Bugün bir deneme videosu yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü kanalım biliyorsunuz ki ihtar yemiştim. Bu yüzden kanalıma videolar yükleyemiyordum arkadaşlar. İkinci kanalımda falan duruyordum arkadaşlar. Orada çok abonem, abonem falan olmadığı için de şey yani. Bu sefer arkadaşlar kanalım açıldı arkadaşlar. Açıldığı için de bugün siz, yeni video gelebilir ya da yarın. Bugün kanalım açıldı mı deneme videosu bu arkadaşlar. Hem de sizlere konuşma yapacağım. Mod videosu gelecek arkadaşlar. Bir de kanalım niye kapatıldı? Arkadaşlar benim ilk videom vardı arkadaşlar. O ilk videoda ben ifta, ihtar yemiştim. Yani neydi? Telif hakkı yemiştim. Neydi müziğin ismi? Fatih Bulut'un müziğini koymuştum ve de başka videolardan da te telif hakkı vardı. O kadar mutluyum ki şu an kanalım açıldığı için konuşamıyorum. Bu yüzden arkadaşlar kanalımı ihtar yedi arkadaşlar. Ve bu da çok mutluyum şu anda. Ee, ne demek yani bir sürü diyecek şeyler var ama arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir de böyle güç modu yapıyorum. Güç bir falan var arkadaşlar. Şu an güç bir çalışmıyor. Güç iki de çalışması gerekiyor ama tek bu çalışıyor arkadaşlar. Göstereyim hatta. Bu da böyle bir tahta ev yapıyor. Evet. Spoiler olsun arkadaşlar bu da size. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.